Evet sevgili Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde kokoreçlerin babası atom kokoreç var. Bu kokoreci diğer sıradan kokoreçlerden farkı dışında gerçek kuzu bağırsağı, altında gömlek yağı ve ortasında da bol uykuluk olması. Normal şartlarda şu gördüğünüz babanın hakkı mangal. Onu da çekeceğiz ilerleyen zamanlarda. Ancak şu anda şartlardan dolayı evde en kolay ve pratik ve en lezzetli şekilde fırında pişireceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Daha önceden iki yüz on beş derecede ısıttığımız fırında alt üst fansız olacak şekilde bu babayı attık. Şimdi alt tarafında gördüğünüz gibi tepsiyi koyduk. İçine de suyu koyuyoruz. Hem duman ve koku yapmaması için. Bakın şimdiden gevşemeye başladı. Suları akmaya başlıyor. Daha sonradan bunu afiyetle yiyeceğiz. Bu arada ilk bir, bir saat hiç dokunmuyoruz. Daha sonra bir saat geçtikten sonra her yarım saatte bir kokorecimizi çevireceğiz. Alt üstü yapacağız. Her tarafının eşit bir şekilde nar gibi kızarmasını sağlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstü kızarmaya başlamış. Bir saat geçti. Şimdi bunu öbür tarafını çevireceğiz. Evet, bakalım ne alemde ne olmuş. İkinci yarım saatteyiz. Yani toplamda bir saat geçti. Yine çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bir buçuk saat oldu. Tekrardan çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi kızarıyor. Bu arada suyunuzu kontrol etmeyi unutmayın. İster istemez buharlaşıyor. Arada bir kontrol edin. Su takviyesi yapabilirsiniz. Evet, yine çevirme zamanı geldi. Nar nar. Bildiğin nar. Son on beş dakikamıza giriş yapıyoruz. İşte mutluluğun sesi ve yaklaşık iki saat yirmi beş dakika geçti. Ve bunu şimdi alıyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra geldik mutlu sona. Bakın görüyor musunuz? Dışları çıtır çıtır. Bakın. Bakalım içinden ne çıkacak şimdi. Hep beraber göreceğiz. Mübarek Hacı Bekir lokumu ya.
Evet, bu bıçağımız çok sıcak. Şu an kesmiyor. Bakın. Bakın ne çıktı içinden. İşte bu mutluluk. Bunların içi tamamen pişmiştir. İki buçuk saatte pişmeme ihtimali yok. Dışını görüyor musunuz? Şimdi bunu güzelce tadacağız. Şu uykuluklara bakın. Bakın. Bunlar hep uykuluk. Gördünüz mü? Şimdi güzelce kekik, tütsülenmiş toz biber, tuz ve pul biber. Bakar mısınız? EFSO, EFSO. Şimdi bir müsaadenizle tadına bakacağım. Şöyle. Yemin ediyorum böyle bir lezzet yok. İçindeki suyunu görüyor musunuz? Müthiş. Bunu şimdi güzelce ekmek arasına koyup afiyetli bir şekilde yiyeceğiz. Şimdi daha fazla size eziyet çektirmek istemiyorum. Sihirli Mutfak sıfır bir kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.